Süper Anne kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bebek bisküvisi tarifi paylaşacağım sizlerle. Ekranda da gördüğünüz gibi kıtır kıtır çok lezzetli bir tarif oldu. İnanabiliyor musunuz? Sıfır şeker ve harika bir tadı var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimin malzemelerini hızlıca geçiyorum. bir çay bardağı pirinç unu, bir çay bardağı yulaf unu ya da tam buğday unu da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı yoğurt, bir yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı karbonat, dört beş adet de kuru kayısı. Daha önceki denememde tarifimin malzemeleri bu şekildeydi ama bu sefer yaptığımda birazcık ele yapışan bir hamur elde ettim. O yüzden e, pirinç ununu yarım bardak kadar daha artırdım arkadaşlar. Duruma göre siz de bazı malzemeleri artırıp ya da azaltabilirsiniz. Öncelikle kayısıları sıcak suda bekletiyoruz yumuşaması için. Ancak benimki gibi e, çok sert bir kayısıysa e, sıcak suda bekletmek çözüm olmayabilir. Birazcık kaynatmanız gerekebilir. Kaynattıktan sonra püre haline getirmek için rondodan geçiriyoruz. Daha sonrasında ise tüm malzemeyi karıştırıp bir hamur elde ediyoruz. E, hamurumuzun püf noktası elimize yapışmayacak kıvama gelmesi arkadaşlar. E, başta da söylediğim gibi pirinç ununu e, yarım bardak daha artırarak elime yapışmayan bir kıvam elde ettim ben. Bu tarif gerçekten çok güzel sonuç veriyor arkadaşlar. Hem kıtır kıtır hem de hemen dağılıyor. Özellikle bebeğinizin pürelerinde, çorbalarında, kahvaltılarında sizin kurtarıcınız olacak. Tarifteki tatlandırıcı konusunda da esnek davranabilirsiniz aslında. Kayısı yerine hurma da ekleyebilirsiniz örneğin ya da bebeğinizin ayına göre diğer kuru meyvelerden de ekleyebilirsiniz aynı yöntemle. Ekranda gördüğünüz gibi elime yapışmayan kıvamda bir hamur elde ettim. Sonrasında istediğiniz şekli verebilirsiniz aslında. Ben uzun şekilde yuvarlayıp bıçak yardımıyla kestikten sonra çatal yardımıyla yine şeritler yaparak şekillendirdim. İçinin hamur kalması ihtimaline karşı şekil verirken ince olmasına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şekil verme işlemi bittikten sonra da yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişirmelisiniz. Belki bu verdiğimiz dakika herkesin fırınına uygun olmayabilir. Siz, e, ara sıra kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Şimdiden bebişlerinize afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.